Ne haber?
<laughs>
Görünüyor. Tatile gitmeyi falan istiyorsun herhalde. Gidecek gibisin. Yanında bir arkadaşın falan olabilir.
Oo.
Hatta birkaç kişi görünüyorsunuz. Bayağı eğlenceli geçecek gibi senin için.
Açayım sana bir fal.
Ama tatil de olsa biraz ekonomik durumun bozulmuş olabilir. Onu düzeltmek için biraz süre gerekecek senin için. Dahası iyi görünüyor. Birkaç tane sorunun var ama aslında çok büyük sorunlar değil. Kendi kendine sorun yaptığın şeyler bunlar. Hafiften. Ailesel durumların var. Biraz o açıdan sıkıntı görünüyor. Bir haber alacaksın. Beklediğin bir haber. Bu biraz da işle ilgili bir haber. Senin, senin için sürpriz olmayacak.
O ikisinin arasında olmak için neler vermezdim be.
Sevineceğin bir haber. Ekonomik durumu düzelteceğin bir terfi gibi bir şey olabilir. İşle ilgili dedim ya. Terfi falan etmiş olabilirsin. Bu da biraz ekonomik durumunu düzeltecek zaten.
Takılma oğlum, yürü.
Dahası çevrende çok konuşulan bir insansın. İki kişi var. Hakkında çok konuşuyor. Bu iki kişi dostun gibi görünüyor. Biri kız, biri erkek.
Yalnız var ya, bugün çok açık bir günümdeyim.
Sen de hiç onlardan beklemezsin böyle bir şey ama gerçekten arkandan laf ediyorlar.
Fal bile bakabilirim yani.
Bunlar sana sıkıntı veriyor.
Bak da kısmetimiz var mı görelim.
Nazar var yani, var.
Sende ne kısmet olacak be?
Kıskanç insanlar var çevrende. Dikkat etmen lazım. Dahası var.
Ulan şunlara bak be.
Onlar
Yemin ediyorum insanın Allah'a olan inancı artıyor ya.
Ne alırsınız?
bu aralar
Bir de şuna bak Allah aşkına ya. Onu yaratan da Allah, bunu yaratan da Allah ya.
Türk kahvesi. Şekerli. Şekerli. Şekerli şekerli. Şekerli.
Bu çarpık zihniyetli.
uyandığında hissetmeni sağlıyor kendine.
Sen ne alırsın tatlı?
Onun birkaç saat içinde kendine geliyorsun ama iyi uyuyamaman da dediğim gibi nazarın etkisi var biraz da.
Ha? Aa, aşk kokteyli var mı acaba?
Ee, aşk kokteyli var. Olacak. Hemen hazırlıyorum.
Hmm, ev değiştirmeyi falan düşünüyorsun galiba yaşadığın yeri.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Bunun biraz zaman var.
Tamam.
Tam istediğin zaman
Tekrar hoş geldiniz.
Şuna bak ya.
iki vakte kadar
Vay be. Of.
birileri var böyle sürekli arkandan konuşuyorlar.
Ha siktir lan, gördü galiba. Sıçtık.
Ha siktir, gördü galiba, rezil oldum ya.
Onların gözü var ve bu nazarı sana sıkıntı veriyor.
Öf. Hmm. Neyse, iyi ki bu elbiseyi giydim bugün.
Kısa kısa yolların var.
Taş gibi çıktılar ortaya valla.
Gideceksin ve tatil görünüyor sana. Uzun.
Of, ben o omuzları nasıl yalarım biliyor musun?
Kızım senin çok yakın bir zamanda bir kısmetin var. Bir iki vakit bile değil.
Öf, ne diyor bu kız ya? Ay. <laughs> Hmm.
Of Allah'ım, o kulak memelerini ben var ya bir yerim.
Bak görüyor musun? Çok yakında.
İki masa ileride olmasın sakın.
Şu dudakların güzelliğine bak, şu bacaklara bak. Lan ben ayaklardan hoşlanmazdım ama.
Öf, eller de kocamanmış ya.
Of. O dudakları var ya, alt dudağı yerler.
Kocaman bir yılan görüyorum ben burada. Bir sürü sırtının kuyruğu var bak. Hani sana demiştim ya çevrende iki insan var hakkında çok konuşuyor. Bunlardan biri bence bu.
Bülent ne diyor bu ya?
Çevrende sürekli senden bahsediyorlar. Sürekli
Çakır öldü, hikaye bitti çocuklar. Unutun artık, kapatın bu mevzuyu.
sıkıntı veriyor bu sana. Bütün sıkıntın ondan bence. Yoksa başka hiçbir problemin yok. Hadi ufak tefek maddi sorunlar oluyor. Bazen yalnız hissediyorsun kendini falan ama onlar da çok büyük sorunlar değil. Dediğim gibi bu sıkıntıdan hepsi kaynaklanıyor
Ya böyle aslında akademik kariyer falan yapmayı çok istiyorum. Böyle hocalarım da çok destekliyorlar ama yani böyle emek vermeye de çok hazırım bu konuda da. Şey, sizce verecek miyim?
Ne?
Ay duydum mu acaba? Vermek. Öf.
Ulan bir kere verse.
Ay kalkıp gelse ya.
Kalkıp verse.
<laughs> Kalkmak. <laughs>
Kalkar mı ki? He?
Ay kalktı.
Mahmut!
Bir değişiklik olacak gibi görünüyor.
Mahmut nerede? Gelmedi daha değil mi bu ipne?
Hmm, iş yaşamına gelince buradaki o da güzel.
Ay sıçtım ya. Öf.
Bazı sıkıntıların var. Artık sıkılmışsın bazı şeylerden.
Ee, tuvalet!
Hep monotonluk yaşıyorsun sanki. Her gün aynı her gün aynı falan gibi.
Tuvalet ne tarafta abi?
Git bir yüzünü yıka, şu tarafta tuvalet.
Ama aslında çok güzel bir mevkidesin. Her şey yolunda.
Ne oldu buna ya?
Anlaşıldı. Bunun yapacağı hiçbir şey yok. <laughs> İş başa düştü.
Pardon. Pardon hanımefendi. Hanımefendi.
Merhaba. Dolu mu?
Ee, dolu.
<laughs> Ya. <laughs>
İçeride bir bayan var. Ee, biraz zor bir süreç atlatıyor içeriden gelen seslerden anladığım kadarıyla.
Ay inanamıyorum sana. İğrençsin. Öküz oğlu öküz.
Sıçtık.
Aa, Tanrım ne olur duymamış olsun.
Efendim?
<laughs> Şey geçiyordu yani çocuk geçiyordu da ona söyledim. Yani çarptı geçerken.
Bir çocuk size demin çarptı mı? Demin size bir çocuk mu çarptı?
<laughs> Yok yok önemli değil zaten yani.
Hayır hayır hayır, çok önemli. Bir çocuk demin size mi çarptı?
Yok değil çünkü ilgi alanında değil yani o çocuk yani benim ilgi alanım başka.
Ulan karıyı arkadan sürtüyorlar, bizim haberimiz olmuyor be.
Hı.
İlgi alanınız başka mı?
Hı.
<laughs> İlgi alanınıza girmek istemem ama. <laughs>
<laughs>
Biz burada altımıza sıçmak üzereyiz. <laughs> Şey... E...
Bir baksanız yani.
Aa, kimse yok içeride, buyurun.
Sağ ol.
Ha siktir be. Ben de gireyim değil mi içeri?
<laughs>
Gitmeyi falan istiyorsun herhalde. Gidecek gibisin. Yanında bir arkadaşın falan olabilir. Hatta birkaç kişi görünüyorsunuz. Bayağı eğlenceli geçecek gibi senin için. Ama tatil dönüşü biraz ekonomik durumun bozulmuş olabilir.
Hı. Ne var ya, siktir git iğrenç herif.
Onu düzeltmek için biraz süre ge- gerekecek senin için.
Hı?
Dahası iyi görünüyor. Birkaç tane sorunun var ama aslında çok büyük sorunlar değil.
Gazı mı vardır nedir, alacağım şimdi gazını ha.
Geç şuraya.
Hafiften. Ailesel durumların var.
Hadi hadi bırak, göt oldun. Karı yüz vermedi.
O açıdan sıkıntı görünüyor.
Ne diyorsun lan? Bu yüz versen olur vermesen olur.
Haber alacaksın, beklediğin bir haber.
Şunun tipine bak be.
Bu biraz da işle ilgili bir haber.
Bırak bu işleri, bırak.
Allah Allah, manita görmesek manita diye yutturacak bize kendine ha.
Senin için sürpriz olmayacak.
Şu meymenetsize bak, öküz.